Bu ders videosunda gerçek sayılarda aralık kavramını vereceğiz. A ve B iki gerçel ya da reel sayı. AB sayıları ile bu sayılar arasındaki noktaların kümesine AB kapalı aralığı diyeceğiz. Hem A var hem de B var ve aradaki tüm sayılar var burada. A'nın kendisi var, içerisi dolu. B'nin kendisi var, içerisi dolu ve aradaki tüm sayılar olacak. Biz bu aralığa AB kapalı aralığı diyoruz. A da kapalı, B de kapalı. Buna küçüktür, büyüktür bakımından A küçük eşit X'e, X de küçük eşit B. Yani A ile B arasındaki x'ler A'ya eşit olur X, A'dan büyük, B eşit olur B'den küçük. Şimdi açık aralığı nasıl göstereceğiz? A küçük, X o da küçüktür B. Burada A'nın içerisi boş, B'nin de içerisi boş. Bunlar sınır değerlerimiz ve aradaki tüm sayılar alınacak. A alınmayacak, B alınmayacak. Bunlar sınır değerlerimiz. Aradaki tüm sayılar alınacak. Açık aralık, küçük parantez A, virgül, küçük parantez B. Bunu bu şekilde de gösterebiliyoruz. A küçüktür X, o da küçüktür B veya küçük parantez A virgül B şeklinde de gösterebiliyoruz. Burada açık aralık oluyor. İkisi de açık olduğu için açık aralık. İkisi de kapalı olunca kapalı aralık olarak okuyoruz. Burada ise A dahil, B dahil değil. A'nın içerisi dolu. Doluysa küçük eşit olacak. B'nin içerisi boş. Küçük eşit olmayacak. Ve aradaki tüm sayılar olacak. Bu aradaki tüm sayılar A var, B yok. A küçük eşit X, o da küçüktür B şeklinde yazıyoruz. Bir de bu şekilde gösterebiliyoruz. Kapalı parantez, yani büyük parantez A virgül B, açık parantez ise küçük parantez oluyor. Buna biz yarı açık aralık diyoruz. Bir ucu kapalı, büyük parantez, bir ucu açık oluyor. Okurken biz bunu A kapalı aralık, B açık aralık olarak okuyoruz. A kapalı aralık, B açık aralık olarak okunur. Burada ise A açık aralık olacak. İçerisi boş. B kapalı aralık olacak. İçerisi dolu. Ve aradaki tüm sayılar var. A küçüktür x, o da küçük eşit B. Neden küçük eşit oldu? Çünkü B'nin içerisi dolu. B'yi aldık. A'yı neden almadık? İçerisi boş olduğu için almadık. Bunu da açık aralık A virgül kapalı aralık B diye okuyoruz. Bu da yarı açık aralığın diğer şekli. Diğer bir şeklimiz daha var. A kapalı ve A'dan sonraki tüm sayılar. Hepsi alınmış. O zaman x'imiz A'ya eşit A'dan büyük sayılar. Tüm hepsi. Veya biz bunu aralık olarak gösterirken A kapalı aralık bu taraf sonsuza gidiyor. Sağ taraf sonsuza gittiği için sonsuzlar daima açık aralık alacaksınız. A kapalı aralık virgül sonsuz açık aralığı diye okunuyor. Bu geometriden hatırladığımız bize ışını hatırlatıyor. Bu bir ışındır. Yani A'dan sonsuza gitmiş. Onu kastediyor. Bir de A açık aralık içerisi boş. Buradan yine sonsuza gidecek. X'imiz A'dan büyük. A'ya eşit değil. İçerisi boş. Diğer gösterim şekli A açık aralık sonsuz açık aralık. A virgül sonsuz açık aralık oluyor. Bunun diğer ismi geometriden hatırlayın. Yarı doğru. Diğer ismi neymiş bunun? Yarı doğru oluyor. Eşitsizliğinin çözüm aralığını bulun demiş. X'in yanında artı 5 var. Artı 5'ten kurtulacağız. Her tarafı eksi 5 ekleyeceğiz. Eksi 5 ekle. Eksi 5 eklerirsek her tarafa. Burası eksi 7 yapacak sol taraf. Artı 5 gidecek. Eksi 5 artı 5 0 yaptı. Sadece x kalacak. 12'ye de eksi 5 eklersek 7 yapacak. Demek ki çözüm aralığı, yani çözüm kümemiz Eksi 7, 7 açık aralık. Birinci gösterim şeklimiz bu. İkincisi ise eksi 7 ile 7 arasında. İkincisi ise bu. Bunu küme olarak yazarsak ikinciyi ÇK çözüm kümesi. Çözüm kümesi x'lerden oluşuyor. Ve öyle ki x'imiz eksi 7 ile 7 arasında. X elemanıdır R, reel sayı. İkinci sorumuza bakıyoruz. Eşitsizliğinin çözüm aralığını bulun diyor. Şimdi eksi 3x var, artı 1 var. Önce artı 1'den kurtulacağız. Artı 1'den kurtulmak için ne ekleyeceğiz? Eksi 1 ekle. Eksi 1 eklersem eksi 9 olacak. Artı 1 eksi 1 gitti. Eksi 3x. 12'ye eksi 1 eklersem 11 yapacak. Sonra biz bunu x'in yanında eksi 3 var. Eksi 3'e böleceğiz. Eksi 3'e böl. Eksi 3'e bölersem eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi 9'u eksi 3'e bölersem 3 yapacak. Eşitsizlik küçüktür büyüktür'e döndü. Eksi 3 eksi 3'e böldüm. Onlar gitti. 1 yaptı. Bir de çarpmada etkisiz eleman x kaldı. Büyük eşit eksi 11 bölü 3 oldu. X'in aralığı 3 ile eksi 11 bölü 3 arasındaymış. ÇK'yı yazalım. Çözüm kümemiz önce küçüğü yazacaksınız. Eksi 11 bölü 3. Kapalı parantez olacak çünkü küçük eşit var. Sonra büyüğü yazacaksınız 3. 3'te açık parantez var. Diğer bir şekilde çözüm kümemizi yazarsak x'lerden oluşuyor. X eksi 11 bölü 3 ile küçük eşit x, o da küçüktür 3 aralığında x elemanıdır R.
Evet, bunlardan herhangi birisiyle gösterebiliyorsunuz. A ve B kümeleri verilmiş. A birleşim B kümesini istiyor. Şimdi A'mız eksi 8'den 3'e kadar. O zaman yazalım. Eksi 8 3 aralığı reel sayı olduğu için açık aralık. B'miz ise eksi 5 9 açık aralık. Birleşimde hepsini alacağız. Birleşimde en küçük kısım nereden başlıyor? Eksi 5 mi küçük, eksi 8 mi küçük? Tabii ki eksi 8. O zaman eksi 8'den 3'e kadar geldim. Burada zaten içerisinde 3 var. 3'ten 9'a kadar devam ediyorum. Yani eksi 8, 9 açık aralığı olmuş oluyor çözüm kümemiz. Demek ki eksi 8,9 açık aralığı bizim çözüm kümemiz oluyor. Bunu da ikinci yöntemle yazmak isterseniz A birleşim B. Bu sefer Y diyelim. Y'lerden olsun. Eksi 8 küçüktür Y. O da küçüktür 9. Y elemanıdır R. Yani reel sayı. Diğer ismi gerçel sayı oluyor. Dördüncü sorumuzda bize y'nin hangi aralıkta olduğu soruluyor. X'ten y'ye geçiş yapacağım. Önce x'li olanı 5 ile çarpacağım. 5 ile çarp. 5 ile çarpınca eksi 15 küçüktür 5x küçük eşit 30. Şimdi yanına 8 ekleyeyim. Şimdi buna 5x artı 8'in gelmesi için 8 ekleyeceğim. 8 ekle. 8 ekler isem eksi 15'e 8 eklersem eksi 7'ye ulaşacağım. Burası da 5x artı 8 olacak. Küçük eşit 35'e 8 eklersem 43 yapacak. Artık y değerini bulmuş oluyorum. Yazıyorum artık y değerini.
Bunun yerine y yazıyorum. Küçük eşit 43. Demek ki y eksi 7 ile 43 arasında olacakmış. Bunu aralık olarak yazarsak eksi 7 açık, 43 kapalı aralık olacak. Evet, y neredeymiş? Bu aralıktaymış. X hangi aralıktadır? Bulun diyor. Önce x'e ulaşmam için paydadan kurtulmam lazım. Bölü 3'ü neyle ortadan kaldırırım? Çarpı 3. 3 ile çarp. 3 ile çarparsam eksi 3 küçük eşit 3 gitti. X artı 2 küçük eşit 3 kere 4'ü çarparsam 12. Şimdi artı 2'den kurtulacağım. Her tarafa eksi 2 ekleyeceğim. Eksi 2 ekleyeceğiz. Eklersek burası eksi 5 yapacak. X kaldım. Burası da 10 yaptı. Demek ki x'imiz eksi 5'e eşit. Eksi 5'ten büyük, 10'a eşit, 10'dan küçükmüş. O zaman x için aralığımızı yazalım. Ya da çözüm kümemizi yazalım. Aralık olarak yazarsanız eksi 5 dahil, 10 da dahil. Evet, bunlardan birisiyle göstermiş olacaksınız.